Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oyunu kullanan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, elli gün boyunca bana ne yaşattılarsa Allah da onlara yaşatsın. Eski arkadaşlarım dahil avukatlarım tarama yapıyor. Hepsine dava açacağım, dedi. Oyunu kullanan Muharrem İnce, adaylık çekilmesine ilişkin yeni bir açıklama daha yaptı. Muharrem İnce'nin açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle. Bunları ortaya çıkartan FETÖ terör örgütüdür. Bunları yayanlar var ya bunları. Eski arkadaşlarım dahil avukatlarım tarama yapıyor. Hepsine dava açacağım. Şerefimi ve onurumu Türk adaletine emanet ediyorum. Hepsi sahtedir. FETÖ tarafından transfer edilmiştir. Allah'ından bulsunlar. Başka bir şey diyemiyorum. elli gün boyunca bana ne yaşattılarsa Allah da onlara yaşatsın. Seçimler ülkemize hayırlı uğurlu olsun.